Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamun ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz kardeşlerim, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Asr suresine yeminle başlıyor. Zamana yemin ediyor. Bun, bu da bize zamanın ne kadar kıymetli olduğunu gösteriyor. Çünkü geçen zaman bir daha geri gelmiyor. İnsan ya her geçen anda kazançta olur ya da zararda, ortaya ortası yoktur. Şimdi Asr suresini okuyalım. Vel asr innel insane lefi husr illellezine amenu ve amelu salihati ve tevavsav bi hakku ve tevavsav bis sabr. Rabbimiz bu surede bütün insanlığın zararda olduğunu söylüyor. Ancak dört özellikte olanların kurtulacağını bildiriyor. İman edenler, salih amel işleyenler, hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler. Yani sadece kendimiz için değil, başkaları için de iyiliği isteyen kullar olmamız gerekiyor. Bugün hepimiz kendimize bu soruyu sora, sormalıyız. Zaman Zamanımızı bizi Allah'a yaklaştıran şeylerle mi geçiriyoruz yoksa farkında olmadan bizi zarara sokan şeylerle mi tüketiyoruz? Asr suresi bize her anın bir imtihan olduğunu hatırlatıyor. Sohbetimizi dua ile bitirelim. Allah'ım, okuduğumuz ayetlerden ve konuştuğumuz ha hakikatten hakkıyla istifade etmeyi bizlere nasip eyle. Amin. Kalplerimizi iman imanla diri, amellerimizle salih ey amellerimizi salih eyle, zamanımızı rız rızana uygun şekilde değerlendirebilmeyi bizlere öğret. Bizleri hakkı bilen, hakkı yaşayan ve hakkı sabırla tavsiye eden kullarından eyle. Bilerek ya da bilmeyerek yaptığımız hatalarımızı affeyle. Ya Rab, bizler ve neslerimizi istikamet üzere de, daima eyle. Daim eyle. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbel Alemin. Amin.